Arkadaşlar merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankamızın e, soru çözümlerine devam ediyoruz. Bugün A Y T Fizik ikinci modülünün birinci testini çözeceğiz. Konu başlığımız elektriksel kuvvet sevgili arkadaşlar. Birinci soru, yüklü cisimlerden X'in Y'ye uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F'tir. Buna göre Y'nin X'e uyguladığı elektriksel kuvvet nedir? Sevgili arkadaşlar, elektriksel yükler birbirlerine itme veya çekme kuvvetleri uyguluyorlar. Aynı cins yükler ne yapacaklar arkadaşlar? Birbirlerini çekecekler. Bu elektriksel kuvvetler, bunu X'in Y'ye uyguladığı, bu da Y'nin X'e uyguladığı dersek ki bunlar vektörel büyüklük. Bunlar büyüklük olarak arkadaşlar F X Y, F Y X'e eşittir. Nedir bunun değeri? K çarpı Q X çarpı Q Y bölü uzaklığın D karesi. Bunlar büyüklük olarak eşit ama vektörel olarak birbirlerine zıttırlar. Şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Bu durumda ikisinin de F'tir. Cevabımız A seçeneği. Soru iki, şekilde, şekilde yüklü cisimlerden K'nın L'ye uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F'tir. Buna göre K cisminin yükü üç Q yapılırsa K'nın L'ye uyguladığı elektriksel kuvvet ne olur demiş. İkisi de artı. Bunlar birbirini itecek sevgili arkadaşlar. K'nın L'ye uyguladığı elektriksel kuvvet F'miş. Nedir? K çarpı birinci yük çarpı ikinci yük bölü uzaklığın karesi. Bize diyor ki arkadaşlar ikinci durumda K aynı, L'nin yükü aynı. K'nın yükünü üç Q yaptığımız zaman uzaklık aynı tabi. Ne oldu arkadaşlar? Eğer biz buna F demişsek, şuna F demişsek bu üç katına çıkmış oldu. Dolayısıyla üç F olur. Cevabımız C seçeneği. Bu durumda şunu söyleyebiliriz. Kuvvet ayrı ayrı yüklerin büyüklüğüyle doğru orantılıdır arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. F aynı zamanda uzaklığın karesiyle de ters orantılıdır. Evet. C seçeneği dedik. Elektrik yüklü cisimlerden şekil birde X ile Y birbirini çekiyor. Bu durumda X artı ise Y eksidir. Ya da X eksi ise Y artıdır. Şimdi X'e artı dediysek bakalım X Z'yi itiyor. Bu durumda X ile Z aynı işaretli. Eğer X'e eksi demişsek Z de eksi işaretli olur. Bu durumda ne olur? X, Y, Z artı eksi artı. Bakalım. Evet, D seçeneğinde varmış. Bu olmasaydı eksi artı eksi olması gerekiyordu ki o şıklarda yok.
Soru dört. Q bir ve Q iki yükleri arasında iki D uzaklık olacak şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre yüklerin birbirlerine uyguladığı elektriksel kuvvet nedir? Bunların birbirlerine uyguladığı elektriksel kuvvet yükleri birleştiren doğru üzerinde ve aynı işaretli oldukları için zıt yönde olacaktır. Dolayısıyla bunlardan bir tanesini bulmam yeterli. K çarpı birincinin yükü dört Q, ikincinin yükü üç Q bölü uzaklığın karesi iki D'nin karesi. Buradan K Q Q çarptığım zaman Q kare bölü uzaklığın karesi D kare. Şimdi sayıları yazalım. dört çarpı üç, ikinin karesi de dört olduğu için burayı aldığımızda ne olur? üç tane K Q kare bölü D kare olur. Soru beş. Elektrik yüklü iki cisim arasında uzaklık iki D iken D olması sağlanıyor. Buna göre cisimlerin birbirlerine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç katına çıkar? Şimdi arkadaşlar elektriksel kuvvet uzaklığın karesi ile ters orantılıydı. K çarpı birinci yük çarpı ikinci yük bölü uzaklığın karesi. Daha önce iki D kareymiş. Buna F demişsek şöyle yazabilirim. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü dört D kare. D kareyi buraya yazarım. bir bölü dördü boşa al, başa alırım. E şimdi burası eğer F ise arkadaşlar bakın buranın tamamını aldığım zaman şurasına ben dört F diyebilirim. dört F ile dördü sadeleştirdiğim zaman F olur. Peki F üstü diyelim. Bu ikinci durumda K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare. E biz buna ne demiştik arkadaşlar? dört F. Uzaklık yarıya indiğinde kuvvet dört katına çıkıyor. Çünkü ters orantılıydı. Soru altı. Eşit karelere ayrılmış düzleme şekildeki yüklü cisimler yerleştirilmiştir. Buna göre K noktasındaki yüke uygulanan bileşke elektriksel kuvvetin yönü ne taraftır? Şimdi elektriksel kuvvetin ifadesini yazıyorum. K çarpı birinci yük çarpı ikinci yük bölü uzaklığın karesi. Şimdi baktığımızda şu kırmızı rengin mavi renkli yüke uyguladığı kuvvet ne olacak arkadaşlar? Şu yöne olacak. İtme şeklinde değil mi? Bu yeşilin de maviye uyguladığı bu şekilde olacak ama büyüklükleri bilmiyorum. Şimdi dikkat ederseniz bunun buraya uzaklığı iki birim. Farklı bir renkle göstereyim arkadaşlar. Şunun buraya uzaklığı da iki birim. O zaman uzaklıklar aynı. K sabit. Ortadaki Q yükü ortak. O zaman kuvvetin büyüklüğü yüklerle doğru orantılıdır. Bu durumda arkadaşlar şunu rahatlıkla söyleyebilirim. İki yükün de Q yüküne ayrı ayrı uyguladığı kuvvetler eşit. Yani bu bir birimken diğeri de bir birim oluyor. Veya biri iki birim iken diğeri de iki birim olacak. Dolayısıyla bileşkesi ne olacak? Tam açıortay üzerinde olacak. Bu durumda cevabımız da C seçeneği olur arkadaşlar.
Soru yedi. X, Y, Z yüklü cisimlerinin yükleri sırasıyla Q artı Q eksi üç Q'dur. X cisminin Y'ye uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F olduğuna göre Y cismine etki eden uygulanan bileşke elektriksel kuvvetin büyüklüğü nedir diye sormuş. X'in Y'ye uyguladığı kuvvet F imiş. Peki bizim bu F dediğimiz şey nedir arkadaşlar? F dediğimiz şey, bakınız X'in Y'ye uyguladığı K çarpı birinci yük Q, ikinci yük Q bölü uzaklığın karesi. Peki buna etki eden bileşke elektriksel kuvveti yazacak olursak eksi üç Q da bunu çekecektir bu yöne doğru. Dolayısıyla bunun da büyüklüğü Z'nin Y'ye uyguladığı K çarpı Q çarpı eksi üç Q. Yani aslında eksi yazmasak da olur. Sonuçta biz büyüklüğü bulmaya çalışıyoruz. E bu bunun kaç katı oluyor arkadaşlar? üç katı. Dolayısıyla bu kuvvet üç F olacak. E ikisi aynı yönde. Aynı yön, vektörler aynı yönlü olunca bunların toplamı nedir arkadaşlar? Ucuca eklediğimizde ikisinin toplamı kadar. Dolayısıyla bileşke elektrik kuvvet dört F olur. Soru sekiz. Yükleri artı iki Q ve eksi, artı üç Q olan X, Y cisimlerinin birbirlerine uyguladıkları kuvvetin büyüklüğü F'tir. Buna göre yükleri altı Q ve eksi sekiz Q olan Z T cisimlerin birbirlerine uyguladığı kuvvetler nedir? Bakınız kuvvet F imiş. Nedir bu? K çarpı iki Q çarpı üç Q bölü uzaklığın karesi D kare. Diğerini yazalım. K çarpı altı Q çarpı sekiz Q bölü iki D'nin karesi dört D kare. Bunları oranlayalım arkadaşlar. K'lar gider, Q'lar gider, Q'lar gider, D kareler gider. Yukarıda altı bu altı ile sadeleşir. Dolayısıyla F bölü F üstü eşittir. Burada bir kaldı. Burada sekiz bölü dörtten iki kalır. iki de ters döndüğü zaman bir bölü iki. Bunu ters çevirip çarptığımızda F üstü eşittir iki tane F olur. Cevabımız B seçeneği. Soru dokuz. Q bir ve Q iki yükleri şekildeki gibi yerleştirilmiş. Buna göre Q birin Q ikiye uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü. İkisinin önünde de işaret yok. Demek ki ikisi de pozitif değerli arkadaşlar. Bunların birbirlerine uyguladığı kuvvetler eşit ve zıt yönlü. Büyüklüklerini yazacak olursak K çarpı birinci yük çarpı ikinci yük bölü uzaklığın karesi. Yazalım. K dokuz çarpı on üzeri dokuz. Birincinin yükü dört çarpı on üzeri eksi beş. İkincinin iki çarpı on üzeri eksi dört bölü uzaklığın karesi üç. üçün karesi.
Şimdi şurayı toparlarsak on üzeri eksi beş, on üzeri eksi dört, on üzeri eksi dokuz. on üzeri artı dokuz yazarsak burada on üzeri sıfır yani bir kalır. Şu dokuzla bu sadeleşir. O zaman elimizde ne kalır? iki çarpı burada da dört varmış arkadaşlar. Onu da yazalım. iki kere dört sekiz Newton'luk kuvvet uyguluyorlarmış birbirlerine. Peki. dokuzuncu sorumuza geçelim arkadaşlar. onuncu soru pardon. Q bir, Q iki, Q üç yükleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Q birin Q ikiye uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F ise Q ikiye uygulanan bileşke elektriksel kuvvet nedir? Q bir Q ikiyi ne yapıyor? İtiyor arkadaşlar. Bu F'miş. sekiz Q da artı Q'yu ne yapacak? Bu tarafa doğru çekecek. Bu durumda biz bunları toplayacağız. Şimdi şu F dediği şeye dikkat edecek olursak arkadaşlar, F dediği şey neymiş? K çarpı dokuz Q çarpı Q bölü üçün karesi üç D'nin karesi dokuz D kare eder. Şunlar gittiği zaman K Q kare bölü D kare kalır. Peki biz diğer kuvveti bulalım. F üstü K çarpı, işareti yazmaya gerek yok arkadaşlar. Yönü zaten belirttiğimiz için. Bölü uzaklığın karesi iki D'nin karesi dört D kare. Şunlar sadeleştiği zaman ne olur? iki tane K Q kare bölü D kare. Eğer biz bunu F demişsek şurası iki F olur. Bu durumda şuraya iki F yazarsak bileşke elektriksel kuvvet arkadaşlar ne olmuştur? Bileşke elektriksel kuvvetin büyüklüğü üç olur. Yani cevabımız C seçeneği. Soru on bir. Q bir, Q iki, Q üç yükleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Q bir yükünün Q üç yüküne uyguladığı elektriksel kuvvet F üç, e, F ise Q üç yüküne uygulanan bileşke elektriksel kuvvet nedir? Şimdi bakınız Q bir yükü bunu ne yapar? Çeker. Biri artı biri eksi. Dolayısıyla çeker. Eksi iki Q eksi Q'yu ne yapar? İter. Ve bize şunu F olarak vermiş. Q bir ile Q üç arasında. Peki F'i yazalım. K çarpı sekiz Q çarpı Q bölü iki D'nin karesi. Q bir ile Q üç arasında. Dolayısıyla burası ne yapar? iki K Q kare bölü D kare yapar. sekiz bölü dörtten. Peki diğer kuvveti bulalım. K çarpı iki Q çarpı Q bölü uzaklığın karesi D kare. Bakınız bu da aynı. iki K Q kare bölü D kare olur. Bu da F'tir. E bunlar eşit ve zıt yönlü oldukları için cevabımız A seçeneği olur. Net kuvvet. Soru on iki. Q bir, Q iki, Q üç yükleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Q iki yüküne uygulanan bileşke elektriksel kuvvet sıfır olduğuna göre Q üç yükü kaç Q'dur? Bakınız arkadaşlar, artı iki Q artı Q'yu ne yapacak? İtecek. E, Q üç de onu itmesi lazım ki bileşke elektriksel kuvvet sıfır olsun. Demek ki Q üç artıymış. Peki Q birin uyguladığı kuvvete F diyelim. Diğerine F üstü diyelim. Bunlar birbirine eşit. Dolayısıyla F eşittir F üstü olacak. Peki F nedir? K çarpı Q çarpı iki Q bölü uzaklığın karesi D kare. Diğeri K çarpı ortadaki yük Q, Q üç bölü uzaklığın karesi iki D'nin karesi dört D kare olur. Şimdi bunları karşılıklı olarak sadeleştirdiğimizde arkadaşlar şuyla şu gider. Q'lar gider. Şunlar gider. Q üç eşittir dört kere ikiden sekiz Q yapar. Zaten artı olduğunu söylemiştik. Cevabımız D seçeneği. Soru on üç. R yarıçaplı çemberin merkezine ve üzerine şekildeki gibi yükler yerleştirilmiş. Q bir yükünün O noktasındaki artı Q yüküne uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F ise O'daki artı Q yüküne uygulanan bileşke elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç F'tir? Q birin Q yüküne uyguladığı elektriksel kuvvet F imiş arkadaşlar. Şurası F. Peki F dediğimiz şey ne? K çarpı birinci yük çarpı ikinci yük bölü uzaklığın karesi, yani R kare. Dikkat ederseniz Q bir, Q iki, Q üç ve Q dördün tamamı şuraya R kadar uzaklıkta. Dolayısıyla R hepsinde ortak. K sabit sayı, ortadaki sayı da bu. Dolayısıyla kuvvet sadece neye bağlı? Yük büyüklüğüne. Bu durumda biz işarete ve büyüklüğüne baktığımız zaman bakınız Q iki artı Q'yu ne yapacak? İtecek. Ne ile? iki F ile. Peki eksi iki Q bunu ne yapacak? O da çekecek. O da eksi iki olduğu için çektiği için kendine doğru o da iki F. Değil mi? Yükle doğru orantılı. Bir de şuradaki eksi iki Q da bunu çekecek. Bu da eksi iki F ile. Yani eksi iki F demeyeyim de kendine doğru artı yükü kendine doğru çekecek iki F. Şimdi ne oldu? Bu tarafa doğru dört F. Aşağı doğru da F ile iki F'in toplamı üç F. Dolayısıyla bunları birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar bileşke elektriksel kuvvet beş F bulunur. Cevabımız da E seçeneği olur. Soru on dört. Q bir, Q iki, Q üç yükleri sırasıyla eşkenar üçgenin köşelerine yerleştirilmiş. Q bir yüküne uygulanan bileşke kuvvetin büyüklüğü F bir, Q iki yüküne uygulanan bileşke kuvvetin büyüklüğü Q iki ise bunlar arasındaki ilişki nedir? Bakınız Q iki Q biri ne yapar? Çeker. Q üç Q biri ne yapar? İter. Peki elektriksel kuvveti bir daha hatırlayalım arkadaşlar. K çarpı Q çarpı Q bölü D kare. Eşkenar üçgen, D'ler aynı. Q'lar ortak. Ortadaki yük Ortak değil, sadece yüklerin çarpımıyla. O zaman Q çarpı Q, Q kareye F dersek, aynı mantıkla burada da Q kareye F dersek, şimdi bunların bileşkesini bulacağız. Bu eşkenar üçgen olduğu için burası altmış, burası doğru olduğu için şuraya yüz yirmi kalır. Bu durumda bize F bir dediği şurasıdır. Şimdi iki kuvvet eşit. Aradaki açı yüz yirmi ise bileşke bunlardan birine eşittir. Dolayısıyla F'tir. Şunu F bulduk. Peki Q iki yüküne uygulanan bileşkeyi bulursak artı yük eksiği ne yapacak arkadaşlar? Çekecek. Artı eksiği ne yapacak? Çekecek. E bunların da büyüklükleri Q kare ile doğru orantılı. Değil mi? Q kare Q kare. Burası altmış. O zaman bunun bileşkesi ne olur? İki kuvvet eşit, aradaki açı, açı altmış ise bileşke bunlardan birinin kök üç katına eşittir. Dolayısıyla F iki de F kök üç olur. Bunları oranladığımızda cevabımız bir bölü kök üç bulunur. A seçeneği. Soru on beş. Ağırlıkları on Newton ve sekiz Newton olan Q bir ve Q iki yükleri yalıtkan iplerle asılmıştır. Cisimlerin birbirlerine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü dört Newton olduğuna göre iplerdeki gerilme kuvvetlerinin oranını istemiş. Bunun ağırlığı şöyle gösterelim. Yukarıdakinin de. İkisi de artı, birbirlerine uygulayacakları elektriksel kuvvetler itme şeklinde olacak. Büyüklükleri yazalım. Bunun ağırlığı sekiz Newton. Diğerinin ağırlığı on Newton. Birincisinin itme kuvvetleri dörde dört. Şimdi arkadaşlar şu ipteki gerilme yukarı doğru, cisimden dışarı doğru ve nedir? T iki. Şimdi bu cisim için denge şartını yazacak olursam T iki eşittir. Aşağı doğru dört ve sekiz var. İkisini dengelemiş. Dolayısıyla T iki eşittir on iki Newton. Şimdi T bir için yazalım. T bir de yukarı doğru. Şuradaki denge şartını yazarsak bu arada şu ip e, yukarıdaki cisim için aşağı yönlü bir gerilme oluşturacak. Neydi? Gerilme her zaman cisimden dışarı doğru. Peki buradaki denge şartını yazarsam yukarıda T bir artı dört var. Aşağı doğru on artı T iki var. Biz T ikiyi bulduk. Yerine yazalım on iki. Dolayısıyla T bir eşittir on, on ikiden yirmi iki, dört çıkarsa on sekiz Newton. Bunların oranı on sekiz bölü on iki. İkisini altıya böldüğümüzde arkadaşlar cevabımız E seçeneği olur. Soru on altı. Eşit karelere ayrılmış sürtünmesiz yatay düzleme konulan K L M N P yüklü cisimleri sabit tutulmaktadır. P cismi serbest bırakıldığında hareketsiz kalmaktadır. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Mesela biz bunu artı seçersek Bu cisim neden hareketsiz olur? Şöyle olabilir. Mesela M artıdır, N artıdır ve yük büyüklükleri bakalım vermiş mi? Eşit kareleri sürtünmesiz. Heh. Tamam. Bu artı artıyı ne yapacak? İtecek. O da diğerini itecek. Dolayısıyla bunlar birbirini dengeler. E aynı mantıkla L bunu iter, K da bunu iterse dengede kalır. Yani şunlar aynı işaretli olabilir. E şöyle de olabilir. Mesela M eksi iken N de eksidir. N çekiyordur. Yani şu kuvvetle M de çekiyordur. Ve bunlar birbirine eşittir. Şimdi uzaklıklar eşit olduğu için arkadaşlar F eşittir K Q bir çarpı Q iki bölü D kare. Bakın dikkat edin. Uzaklıklar eşit. K sabit. Ortadaki yük sabit. Bu kuvvetlerin eşit olması için yük büyüklüklerinin de eşit olması lazım. Peki aynı mantıkla bu çekiyorsa bu da çeker. Yani karşılıklı yüklerin işaretleri ile büyüklüklerinin aynı olması gerekiyor. Şimdi bakalım şıklara hangisi kesinlikle doğrudur? K ve L cisimleri aynı işaretli. Evet, artı iken artı, eksi iken eksi. M ve N de aynı işaretli. Evet. K ve M aynı işaretli. Arkadaşlar K ve M aynı da olabilir, zıt da olabilir. Bunun için bir şey söyleyemeyiz. Çünkü bunlar arasında bir ilişki yok. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur. Soru on yedi. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde O merkezi çember üzerinde X, Y, Z, T yüklü cisimleri yerleştirilmiş. O noktasındaki yüklü cisim serbest bırakıldığında ok yönünde hareket ediyor. Şimdi ok yönünde hareket ediyorsa mesela T ile Y aynı yüklüdür. Artı artı işte bu Y bunu itiyorsa T de itsin. Bu şekilde dengede kalabilir. Buradaki cismi artı kabul ettik. Şimdi eksi olabilir. Bu durumda da T çekiyordur. Y de çekiyordur. Birbirlerini dengeliyorlardır. Çünkü yatayda herhangi bir hareket yok. Hareket nerede? Düşeyde. Peki düşeyde olmasının sebebi ne olabilir? Bakın X artıdır. Yükümüze ortadaki yüke artı dedik. X onu itiyordur. Z de onu itiyordur. Ama Z'nin itmesi küçük. Büyük olduğu için bu yöne hareket ediyor olabilir. Yani X büyüktür Z olabilir. Ha, şöyle de olabilir. Ee, işte Z eksidir, çekiyordur. X artıdır, itiyordur. Net kuvvet aşağı doğru, bundan dolayı da hareket ediyor olabilir. Biri artı biri eksi olduğunda da biz X ile Z arasında herhangi bir ilişki söyleyemeyiz. Çünkü ikisi de aynı yöne doğru cismi hareketlendiriyor. Yani Q X Z'ye eşit olabilir. X Z'den büyük olabilir veya Z X'ten büyük olabilir. Burada herhangi bir ilişki söyleyemiyoruz. Peki hangileri kesinlikle doğrudur? Y ve T'nin yükleri eşit büyüklüktedir. Evet doğru. Çünkü uzaklıklar eşit olduğu için arkadaşlar bu kuvvetlerin birbirini yok etmesi için yük büyüklüklerinin de eşit ve yüklerin işaretlerinin de aynı olması lazım. X'in yük miktarı Z'ninkinden fazladır. Olabilir, olmayabilir. Bunu söyledik zaten.
T'nin yük miktarı Z'ninkinden. T ile Y arasında bir ilişki yok arkadaşlar. Yani bunun için herhangi bir ilişki söyleyemeyiz. Bir önceki soruda da aynı o şekildeydi. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur. Soru on sekiz. Sürtünmesiz yatay yalıtkan düzlem üzerinde yükleri artı Q, eksi üç Q, kütleleri de iki M ve M olan cisimler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Cisimler aynı anda serbest bırakılırsa nerede karşılaşırlar? Sevgili arkadaşlar, bunun buna uygulanan kuvvet buna uygulanan kuvvete eşittir. Neden? Çünkü kuvvetler neydi? Yüklerin büyüklüğünün çarpımıyla doğru, uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. İkisi için yazdığımızda sonuçta ikisi için de aynı ifadeyi bulacağız. Şunu F dersek buna da F diyeceğiz. Şimdi dinamiğin temel prensibinden F eşittir M çarpı A ise A'yı çekiyorum. F bölü M olur. Buradaki ivme F bölü iki M'dir. Birincisinin ivmesi. Yani K'dakinin F bölü iki M. L, S'dekinin ivmesi ise F bölü üç M'dir. Pardon, F bölü M'dir. Şimdi ne oluyor? Buradaki ivmeye A dersem buradaki iki katı olur. Şunun ivmesine iki A dedik. Burası A. Şimdi ivme nedir? Hızdaki değişim bölü zaman. İkisi de durgun başta, değil mi? Cisimler aynı anda serbest bırakılıyorsa aynı süre içerisinde ivmeleri hızdaki değişimlerine eşittir. Bunun hızı arkadaşlar ne olmuştur mesela? iki V'ye çıkmıştır. Bunun hızı V'ye çıkmıştır. Peki bunlar alacakları yolları biz nasıl bulabiliriz? Yol eşittir V ortalama çarpı T ile. Peki T'ler eşit. Ortalama hız nedir? İlk hız artı son hız bölü ikiden bulunur. Peki arkadaşlar bunların ortalama hızı karşılaştıklarında mesela bunun ortalama hızı V. Şunun ortalama hızı V bölü iki. Yani velhasıl e, S'deki cismin hızı diğerinin iki katıdır. Ortalama olarak da böyle. E, bu durumda alacağı yollar da e, hızlarla doğru orantılı olacak. Şimdi bölmeleri sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, bu iki bölme yol aldığında diğeri bunun iki katı kadar. Bakın iki, dört birim yol alacak ve dolayısıyla cisimler M noktasında karşılaşacaklar. Cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu testimiz de burada sona ermiştir. Gelecek testlerimizde görüşmek dileğiyle. Beni iyi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin arkadaşlar.